Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle saç ekimi konusunda yaşadığım serüveni paylaşmak istiyorum. Çünkü bu serüven benim için çok uzun bir dönemdi. Ciddi bir meseleydi. Antalya'nın Kaş ilçesinde yaşıyorum ve saç ekimi için hair nokta com nokta tr sosyal medyadan görmüştüm. İnceledim, baktım ve talepte bulundum. İlk talepte bulunan bendim. dört sene sürdü arkadaşlar. dört sene boyunca saç ektirmeyi düşündüm ve danışmanlarla görüştüm. Hair nokta com nokta tr'nin danışmanları beni aradılar, bilgi verdiler, rahatlatmaya, konuyu anlatmaya başladılar. Ben böyle bir strese girdim. Antalya'dayım, İstanbul'a nasıl geleceğim? Birçok handikap var. Dedim ki ben bir düşüneyim, sizinle sonra görüşürüz. iki bin on sekizde başlayan serüvenimiz daha sonra iki bin on sekizden sonra iki bin on dokuza, iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye devam etti. Ben bu esnada bir türlü ikna olmuyordum. Kimse beni ikna etmeye çalışmıyordu ama her gün saçlarımı kaybediyordum ve bir şekilde buna çözüm bulmak zorundaydım. Danışmanlarla görüştükçe bilgi ediniyordum. Bir türlü karar veremiyordum. Sonunda iki bin yirmi iki senesine geldik. Danışmanlarımızdan Sultan Hanım'la görüştüm. Tekrar konuştuk. Oğuzhan Bey, dört senedir sizinle görüşüyoruz. Gerçekten karar verin. Saçlarınızı tekrardan inceleyelim. Son durumunuz nedir dediklerinde aslında ben son durumu biliyordum. Sıkıntılıydı ve saçlarım günden güne de gidiyordu. Geciktirmenin asla bir avantajı yoktu. Dezavantajlıydı. Yapmam gerekeni düşünerek karar verdim ve belli bir gün aldık. Daha sonra stres başladı. Yani her şey onaylanmıştı. Saç ekimi yapacaktık. Fakat bende büyük bir stres başladı. Aşamıyordum. Bunu ne yapmalıydım? Ee, son dakikaya kadar zorladım kendimi. Vaz mı geçsem? Acaba bir problem çıkar mı? Bu esnada da öyle şeyler oluyor ki binlerce araştırma yapıyorsunuz. Herkes bir şey söylüyor. O kadar bilgi karmaşası var ki. Sultan Hanım'la son kez görüştüğümde bana dedi ki bu işlemi yaptığınızda oksijenli bir tedavi yapıyoruz biz. İşlem esnasında oksijen seviyeniz düşüyor. Ekim yapılırken anestezi kullanılıyor ve siz bu esnada daha az oksijen alıyorsunuz. Hücrelerin daha iyi bir şekilde oksijen alabilmesi için aynı anda da oksijen veriyoruz ve çok güzel bir teknikle sizi istediğiniz seviyeye getiriyoruz. Dediğinde böyle içimden bir şey kalk git ve artık buna adım at dedi. Çizgideyim, sınırdayım ama adım atamıyorum. Tamam geliyorum dedi. Şimdi Antalya'nın Kaş ilçesinden İstanbul'a gelmek, küçük bir ilçeden büyük bir trafik, yoğun mega kent. O da ayrı bir stres ama bu sefer hiçbir şey önüme geçemezdi. Çıktım ve geldim. İlk dakikadan itibaren tüm ekip, kapıda karşılayan insandan yukarıya çıktığım zamanki ekip, herkes o kadar çok ilgileniyor ki sanki kırk yıllık arkadaşları. Biraz rahatladım ama halen içimde büyük bir sıkıntı var. Acaba istediğim sonuca ulaşabilecek miydim? Bunun için denemeden bilemezdim. Saçlarım söz konusu ve geri kazanmak istiyorum. Acaba doğru ekip mi? İşlem başladı. Baktım her şey yolunda ve inanılmaz bir şey oldu. Müthiş bir rahatlık. İşlem esnasında hiçbir şey hissetmedim. En küçük bir acı dahi hissetmedim. Kendimi acıya aslında hazırlamıştım. Fakat böyle rahat olacağını düşünemedim. Onu hissettikçe bir rahatlama geldi. Stres üstümden kalktı.
Dedim ki susadım. Hemen bıraktılar. Kalktım, suyumu içtim. Aradan biraz zaman geçti, dedim lavaboya gitmem lazım. Dediler tabii ki. Gene kalktım gittim lavaboya. Biraz daha zaman geçti. Galiba zorladım onları ama hiç zorlanmadan acıktım dedim. Hemen yemek geldi. Yemeğimi yedim. Bu esnada saydım tam altı defa teknik ekip ve Haircom nokta T R'nin sahipleri, yöneticileri, teknik insanları gelip vizit yaptılar. Tam altı defa. Her seferinde bana sordular nasılsınız? Aynı anda işlemi yapan arkadaşları kontrol ettiler. Tek tek operasyona baktılar. Acaba bir eksik var mı? Acaba bir problem var mı? Onlar her geldiğinde ben daha da rahatladım. Geçen süre içerisinde o zaman nasıl aktı, nasıl geçti hiçbir şey hatırlamıyorum. Tek yaptığım arkadaşlarımla sohbet etmek, muhabbet etmek ve bu esnada bütün işlem bitti. İlerleyen vakitte baktım ki ben de ailedenim. O kadar samimi olmuşuz ki gülmeler, eğlenmeler sonuç itibariyle benimle tam on saat uğraştılar. on saat nokta nokta, tane tane, adım adım, step by step. Hiç kırmadılar ve hiç üzmediler. Ben işlem bittikten sonra inanamadım. Yani bu işlem oldu mu gerçekten diye. Sanırım hayal görüyorum dedim. Kendi kendime böyle düşünmeye başladım. Buradan çıktığımda anladım ki evet bu işlem olmuştu. Büyük bir barajı aşmıştım. Büyük kale duvarlarını yıkmıştım. Aslında hepimizin sorunu buydu. Erkeğin makyajı saçtır. Ben saçlarımı çok seviyordum. Ama onları kaybettiğimin de farkındaydım. Ne zaman Haircom nokta T R'yi gördüm, onlara müracaat ettim ve onların güvenli ekibine kendime emanet ettim. O dakikadan sonra her şey güzel oldu. Bugün geldiğimiz nokta bu. Ameliyat olalı iki gün oldu ve ben saçlarım bugün geldim, yıkattım. Bundan sonraki süreci de gene beraber takip edeceğiz. O kadar mutlu oldum ki şöyle düşündüm. Acaba eve gittiğimde bir ağrı sızı olabilir mi? Tabii herkes düşünür bunu. Kafamdan o kadar çok şey söküldü ve bir başka yere transfer edildi ki daha önceden de hayal ediyordum ama yaşamadan bilemezdim. Bu iki gün boyunca tek bir ağrı dahi hissetmedim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Rahat bir şekilde iki gün geçirdikten sonra tekrar kendim yürüyerek bu merkeze geldim. Şu andan itibaren o kadar mutluyum ki böyle bir duvarı aştığım için, Haircom nokta T R ailesiyle tanıştığım için ve titiz davranmam gerekiyordu. Yani saçlarım benim için çok önemli ama bu titizliği kendimden önce arkadaşların bu kadar ince titizlikle yapmaları, onların mesleğine gösterdikleri sevgi, benim de onların verdiği emeğe karşı saygı göstermem gerekiyordu. Haircom nokta T R ailesine, girişteki resepsiyondan ilgilenen tüm teknik ekibe, daha sonra benimle ilgilenen bütün arkadaşlara, hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız hiç çekinmeden kendinizi Haircom nokta T R ailesine emanet edin. Teşekkür ederim.